Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz motiflerimizle yuvarlak lif çalışması yapacağız inşallah. Ben ön hazırlık olarak 6 tane motifimi hazırladım. 7. motifimi de yeşille sizlerle beraber yapacağım. Ve şöyle iplerimi uzun bıraktım. Eklemesini de yine sizlerle birlikte yapacağız. İsterseniz tek renk, isterseniz elinizde kalan artan iplerle 7 renk olarak da çalışabilirsiniz. 7 tane motife ihtiyacımız var. Ben 4 renk olarak çalıştım. Her renkten 2 tane motif yaptım. Orta kısmını da yeşille tamamlayacağım. Zeminimiz için beyaza ihtiyacımız var. Ve tığım her zamanki altına 1.40 milim. Sizler elinize yatkın 2 ila 8 numara arası tercih edebilir. Elim sıkı, lif boyutlarım küçük oluyor derseniz, sert oluyor derseniz mutlaka 2, 3 ve 4 kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle motiflerimi kenara alıp modelimin yapımına başlayacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınıza destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. İlk olarak beyaz ipimizle başlıyorum. Tığıma sabitledim. 6 tane zincir alıyorum. İpimi dolamadan ilk baştaki zincirimin içerisinden bir ilmek aldım. Kaydırma tekniğiyle sabitleyip bir zincir çektim. Küçük bir yuva oluşturdum. İpimi fıstık boyutunda uzattım. Oluşturmuş olduğum yuvamın içerisinden 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. Arada 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yuvamın içerisinden yine 4 dolgulu ikinci fıstığımı alıyorum. Tek olarak kapattım. Arada 2 zincir, aynı yuvamın içerisinden üçüncü fıstığım. Toplamda 6 tane tekli fıstık yapacağız arkadaşlar. Mısır tekniğiyle, yani tek fıstık yöntemiyle çalıştığımız için fıstıklarımızın hepsi 4 dolgulu olacak. 6 tane tekli fıstığımızı yaptım. 2 zincirimizi çektim. İlk baştaki fıstığın tepesindeki yuvaya kaydırma tekniğiyle sabitledim ve sıramı birleştirdim. Bir zincirimi çektim. Hiç ara yuvaya geçiş yapmıyorum. İpimi uzattım. İlk birinci fıstığın tepesindeki yuvaya 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. Şimdi hem fıstıkların tepesine hem ara yuvalara fıstık alacağız bu ikinci sıramızda. Birinci fıstığımızın tepesine bir tane fıstık aldım. Bir zincirimi çektim. Hemen burada yeşil ipimi alıyorum.
Yeşil ipimin uç kısmını hafif uzun başlayacağım ki kaybetmem kolay olsun. Tek fıstık olduğu için arada yedirme yapamayacağım arkadaşlar. O yüzden arka kısma düğümle sabitlemem için biraz uzun başladım. Bir zincirimi çektim. Beyaz ipi alta aldım. Hemen yandaki zincir boşluğuma yine 4 dolgulu bir fıstık aldım yeşil rengimizde. Bir zincir çektim. Yeşil ipimi alta bıraktım. İlmeğimi ilmeğimin içerisinden alıp yanındaki ikinci fıstığın üzerindeki yuvaya yeşil ipimi de yürütme yaparak bir fıstık alıyorum beyazla. Kapattım. Bir zincir, beyazı bıraktım. Yeşili ilmeğimin içerisinden geçirdim. İpimi doladım. Beyaz ipimi alta aldım. Aradaki boş zincir yuvasına yeşille bir tane tek fıstık. Ara boşluklara yeşille birer fıstık, fıstık üzerine beyazla bir fıstık arkadaşlar. Bu birinci sıramız bir yeşil bir beyaz olarak sıra sonuna kadar ilerleyecek. Bir beyaz, bir zincirimi çektikten sonra ilmeğimi hemen ilmeğin içerisinden alıp aradaki yuvaya da bir tane yeşil. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna geldim. Fıstık üzerlerine birer tane beyaz, araba yuvalarımıza da birer tane yeşil yaptık. Son yeşilimi yaptım. Beyaz ipimi ilmeğimin içerisinden geçirdim. İlk baştaki fıstığın tepesine. Sabitleme yaparken yeşil ipi de şu şekilde yukarıya aldım arkadaşlar. Sık iğne ile sabitledim bakın. Birinci sırayı tamamladık. Bir zincir çektim. İkinci sırada da yine beyazların üzerine beyaz fıstıklarla devam edeceğiz. Fıstık tepesine. Bakın tepe noktasına. Burada herhalde ipin katını aldım. Tekrar alayım. Tam yuvayı almadım. Evet. 3 4 dolgulu bir fıstık aldım. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Beyaz ipimi alta bıraktım. Bir alt sırada bir tane yeşil fıstığımız vardı. Şimdi iki tane yeşil fıstığımız olacak. Yeşil fıstığın sağındaki ve solundaki yuvalara yapacağız. Yuvalara yaparken şurada yürüttüğümüz beyaz ipin altından tığımızı alarak bir tane yeşil fıstık alıyorum. Kapattım. Şimdi ben burada arada elim serbest olduğu için bir zincir çekiyorum. Eliniz sıkıysa iki tane zincir çekebilirsiniz. Bakın bir yandaki ikinci yuvaya da yine ikinci yeşil fıstık. Tek olarak kapattım.
Bir zincir. Yeşil ipimi alta alıyorum. İlmeğimin içerisinden geçirdim. Beyazın üzerindeki yuvaya, fıstık tepesine bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Beyazı alta aldım. Şöyle bakın, şu kısmı açın. Beyaz ipin altından alacak şekilde. O zaman yürüttüğümüz ipler görünmeyecek arkadaşlar. Bir yeşil fıstık. Arada bir zincir. Zincir sayısı benim elime göre. Lütfen eliniz sıkıysa iki tane çekebilirsiniz. Bir yandaki yuvada bakın, burada da beyaz ipin altından tığımı alıyorum. 3, 4. Bir yeşil. Bir zincir. Yeşili bıraktım, ilmeğimi aldım. Beyazın üzerindeki yuvadan bir beyaz. 3, 4. Kapattım. Şimdi bu şekilde kalan 4 dilime de ikişer tane yeşil fıstık yapacağız. Beyazdan üzeri yine beyaz olarak devam edelim. İkinci sıramızın da sonuna geldik. 2 yeşil bir beyaz olarak ilerledik. Son yeşilimizi yaptım. Sabitlemeyi yapmadan önce beyaz ipimi ilmeğimin içerisinden aldım. Beyaz ilk baştaki fıstığın tepesine sabitleme yaparken de yeşil ipimizi yukarı alıp sık iğne ile sabitledim. Şimdi yeşille üçüncü ve son sıramız arkadaşlar. Yine beyazların üzerinden beyaz fıstık. Kapattım. İlmeğimi aldım, yeşil ipimi. Bakın yine beyaz ipin altından ilk baştaki yuvaya bir fıstık. Tek olarak kapattım. Bir zincir. İpimi doladım. Şimdi bakın burada yürüttüğümüz beyaz ip görünüyor ya. Bu ikinci yuvadan alırken beyaz ipin altından alıp yukarıya çekerseniz burada hiçbir şekilde yürüttüğünüz ipler görünmeyecektir. İkinci fıstığımızı da yaptık. Bir zincir. İpimi doladım. Burada bilerek elimle burayı, ara yuvayı açıyorum ki şuradaki fıstığın dalından almamak için. Bazen öyle tığ takılıyor arkadaşlar. Fıstığın dalından dalıyoruz. Beyazın yanındaki son yuvadan da üçüncü fıstığım. Bir zincirimi çektim. Beyaz ilmeğimi aldım. Fıstığımın tepesinden yine beyaz. Kapattım. Bir zincir. Hemen yeşil ipimi alıyorum. Bu sıramızda da her dilimde 3 tane yeşil, yine beyazlarımız arada devam edecek.
Bir zincir. Bakın şöyle arada beyaz ipimiz görünüyor. Bu beyaz ipin altından olarak alırsanız yuvayı beyazı yukarıya çekmiş olursunuz ve hiçbir şekilde görünmez, temizde işimiz olmuş olur. Şimdi bu üçüncü ve son sıramız. Ben şimdi size ölçü vereyim arkadaşlar. Diğer motifimin ölçüsünü vereyim. Eğer gözünüze küçük gelirse veya elinizden daha küçük düştüyse dördüncü sırayı da yapacaksınız yeşille. Beşinci sırada beyazı tam kapatacağız. Bakın 1, 2, 3 tane. Eğer 4'ü yaparsanız 1, 2, 3, 4 tane yuvamız oluştu zaten. Bir sonraki sırada 4 yeşil 1 beyaz olarak yapacağız. Şimdi şuradan bir tane motifimi alayım sizlere. Tek motifim ne kadar? 3 sıra sarı, bir sırada beyazla bitmiş hali motifimizin. Eğer aynı ölçüye ulaşmadıysanız bu ölçüyle güzel oluyor. Ama derseniz ki daha büyük istiyorum. Bakın 9 santim arkadaşlar şu an motifim. Sizinki 7'de veya 8'de kaldıysa dörtlü yapabilirsiniz. Şimdi bu son sıramızda tamamlayayım. Yeşille 3 fıstık olan sıramızın da sonuna geldim. Burada yeşil ipimi kopardım. Şöyle hemen yeşilin üzerindeki yuvadan tığımı takıp bir zincirimi çekip ilk baştaki fıstığımın tepesine sabitledim. Şimdi bir sırada düz beyazla öreceğiz arkadaşlar. 4 sıra olan fıstığımızı. Eğer siz küçük görürseniz burayı da yeşille örüp bir sonraki sırayı beyazla yapabilirsiniz. Yine fıstık tepesine bir tane tek fıstık yaptım. Burada iki zincir çekeceğim artık aralarda ekleme yapacağımız sıra olduğu için. Yine ilk gelen yuvam beyazın altından da alarak bir fıstık kapatıyorum. İki zincir. Bakın burada şu alttaki beyaz ipi buluyorum. Onun altından onu yukarıya çekiyorum ki görünmesin yürüttüğümüz ip. İkinci fıstığımızı yaptım. İki zincir. Bir yandaki yuvaya bir fıstık kapattım. İki zincir ve son yuvama bir fıstık kapattım. İki zincir. İpimi doladım. Yine buradaki fıstığın tepesine bir beyaz.
2 zincir. Eğer ki burayı yeşille yaparsanız 4 tane yeşil oldu. Bir sonraki sırada 1, 2, 3, 4, 5 tane beyazla kapatacaksınız arkadaşlar son sırayı. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Bu orta motifimiz olduğu için bunun alt kenarını da tamamlıyoruz. Aralarda dediğim gibi ikişer zincir çektim ekleme sıram olduğu için. Sıra sonuna kadar gelelim. Dörtlü olan sıramızda tamamlandık. Motifimizi bitirdim arkadaşlar. İlk baştaki fıstık tepesini ipimizi sabitleyip kopardım. Şöyle göstereyim. Bu iplerimizi de buradan yedirme yapacağım. Şöyle hemen arka taraftan tığımızı takıp bir ilmek alıp bir zincir görevi gördükten sonra bir yandaki fıstık tepesine, ipiniz uzunsa oraya da çekip fıstık arasına şu şekilde kalan ipimizi çekerek temizliğimizi yaptım. Şimdi bir tane sarı motifimi alıyorum. Sarı motifte son sırada 1, 2, 3, 4, 5 dilimi yaptım. 6. dilimin başında ekleme yapacağız. Yine fıstık üzerinden aldığımız fıstığı yaptım. Bu arada öreceğimiz yuvalarımız kaldı. Bir zincirimi çektim. Yeşil orta motifimiz. Şöyle yeşilin arka tarafından tutuyorum. Buradaki fıstık tepesine dokunmuyorum. Onun hemen yanındaki yuva. Bakın, direkt olarak gelen beyaz fıstık tepelerimizden almıyorum. Arasındaki yuvaya işimin arka tarafından sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Şimdi burada yine ördüğüm yuvada ilk yuva ördüğüm dilimde ilk yuvaya 4 dolgulu fıstığımı alıyorum. Kapattım birinci fıstığımızı. Bir zincir çektim. Yeşilin ikinci yuvası. Bakın birinci yuvaya ekleme yaptık. İkinci yuvaya sık iğne ile sabitledim. Burada ister zincir alın ister almayın. Sabitledikten sonra ben bir zincir alıyorum. Bir yandaki ördüğümüz motifin yuvasından bir fıstık. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Yeşilin hemen yanda gelen yuva. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir, ipimi doladım. Ördüğüm motifin sırada gelen yuvası. 3, 4 dolgulu bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, bir yandaki yuva.
Bir zincir, ipimi doladım. Buradaki ördüğüm motifte son yuvam. 2, 3, 4 dolgulu bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Buradaki son yuva. Yine ortada gelen beyazın yanındaki son yuvaya denk geliyor tam. Bir zincir, ilk baştaki fıstığımızın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitleyeyim burayı. İpi koparacağım çünkü. Şöyle göstereyim arkadaşlar eklememiz. İki tane motifimizi ekledik. Yeşilimiz orta motif, sarı kenar motif. Şimdi sarının yanına bir tane mavi, bir tane de lila ekleyeceğim. Sarıda 5 tane kenarı ördük, 6. kenarı eklemiştik. Mavide ve diğer motiflerde şimdi 4 kenarı ördük, 5 ve 6. kenarı ekleyeceğiz. 4. kenarın yine bu ortada gelen beyaz fıstığın tepesine bir fıstığımızı yaptık. Bir zincirimi çektim. Şimdi şöyle önce sarıda sonra yeşile ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle işimin arka tarafından buradaki fıstık üzerinde geldiğimiz fıstığın yanındaki yuvaya tığımı takıp sık iğne ile sabitledim. Bir zincirimi çektim. Ördüğüm motifime geldim. Buradaki ilk yuvama 4 dolgulu bir fıstığı yaptım. Kapattım. Bir zincir, hemen yanındaki ikinci yuvaya sık iğne ile sabitledim. Bir zincir. Bakın burada da yine aradaki beyaz ipleri alarak ilerliyorum. Bir tane fıstığı yaptım, kapattım. Bir zincir. Bir yandaki dantel ekler gibi arkadaşlar. Önceden dantel eklerdik ya. Onun gibi ördüğümüz motife bir fıstık, bir zincirle biten motifimizin ara boşluğuna, sırasında gelen ara boşluğuna bir sık iğne ile sabitleyip tekrar bir zincir. Bakın burada son 2, 3, 4 kapattım. Bir zincir, karşı taraf motifimde de son yuva. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir. Şimdi burada yine fıstığımın tepesindeki yuvaya bir fıstık. 3, 4 kapattım. Bakın arada tek fıstığı yaptık. Bir zinciri çektim. Şimdi yeşile. Yeşilin de yine buradaki fıstığa dokunmuyorum. Hemen aradaki boşluğa sık iğne ile sabitledim. İpimi doladım. İlk birinci gelen yuvam. Ördüğüm motifim mavi. Maviye örerek ilerliyorum fıstıkları.
Bir tane dilimi sarıya ekledik. Bir tane dilimi de yeşile ekleyeceğiz. Bir zincir. Bu alttaki beyaz ipimi bulayım yine. Tek fıstıklı yöntemle yaptığınız diğer modellerde de bu yürütme yaptığınızda beyaz ipi yukarıya çekerseniz işinizin ön ve arka yüzünden hiçbir şekilde yürüttüğünüz ip görünmeyecektir. Sabitledim, bir zincir, ördüğüm motife geldim. Burada da yine mavinin dalından almamaya dikkat edin. Bazen tığımız takılıyor. Yandaki fıstığın tek bir katına, o zaman bozuluyor. Bir yandaki bir zincir ve son yuvam arkadaşlar. 3 4 kapattım. Bir zincir ve buradaki de son yuva. Bir zincir. İlk baştaki fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitleyip ipimi kopardım. İkinci motifimizi de eklemiş olduk. Yeşil orta motifimiz, etrafına birer tane renklileri ekleyeceğim. Şimdi şöyle de bir şey göstereyim size. Yeşili görmeyin. Mavi ile sarıyı şöyle iki. Şöyle de bir tane, üç tane motif eklediğiniz zaman uzun lifte yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu şöyle yok sayın. Aynı eklemeyi yaparak 3 parça veya 4 parçayla burada 3'e kadar mavi artırdık. 4'e kadar mavi artırıp 5. sırayı beyazla yapıp beşli olarak 3 tane motiften uzun lifte yapabilirsiniz. 3 motifi ekledik. Lila rengimi alıyorum. Bunun yanına da lilayı ekleyeceğim arkadaşlar. Yine 4 tane dilimi ördüm. 5. dilimin fıstığın tepesine fıstığı yaptım. Aynı şekilde maviyi eklediğimiz gibi bunu da ekleyeceğiz. Bunun yanına sarının tam karşılığına yine sarı, mavinin tam karşılığına mavi. En son bakın burada fazla örmüşüm, bunu sökeyim. En son lilanın 3 kenarını ekleyeceğiz arkadaşlar. 3 tane dilimi örüp 3 kenarını ekleme yapacağız. Şöyle. Bir tanesini maviye, bir tanesini yeşile ve son 6. dilimi de sarıya ekleyerek bu şekilde tamamlayacağız. Eklemenin başka, yani farklı bir yönü yok. O yüzden ben videoyu durdurup yapacağım. Sadece ortadaki fıstıklarımız boş kalacak. Aradaki zincir boşluklarına ekleme yapacağız. Renkli olarak çalıştığım için hepsinin birbirlerine karşılıklı gelmesi gerekiyor. Siz rengarenk de yapabilirsiniz. Bütün motifleri 2 tane kenar ekleyeceğiz. Sadece son motifimizi 3 kenar eklemiş olacağız. Şimdi tamamlayalım. Son kenara eklediğimiz zaman ipimizi koparmayalım. Kenar oyasına geçelim. Bütün motiflerimizin eklemesini tamamladım arkadaşlar. Şimdi kenar oyasına geçeceğim. Son lila motifimi eklemiştim.
Burada tek fıstık tepesine ipimi sabitledikten sonra şöyle bir zincir çekip bir yandaki fıstık tepesine kaydırma tekniğiyle geldim. Bir de bir yan ara yuvaya geldim. Şurada bir tane yuvaya atlama yaptım ki en sonda bağlantı yaparken iki fıstıkla yapacağım. O yüzden buraya sıkıntı olmasın diye bir yuva bırakarak bu tek yaptığımız fıstığın yanındaki yuvayı geçtim. Onun bir yanındaki yuvaya şimdi bir tane yine 4 dolgulu tek fıstık yapıyorum. Tek olarak kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir üzerine sık iğne ile alıp ipimi dolamadan bir pıtırcık. 3 zincir aynı yuvaya tekrar sık iğne ile ikinci pıtırcığım. Arada bir zincir alıyorum bir yandaki yuvaya. Bu ikinci pıtırcığı yaptığım sık iğne de bir zincir boyutunda olduğu için iki zincir çekmiyorum ki marullama yapmasın kenar oyam. Bir yandaki yuvaya 4 dolgulu bir fıstığımı yaptım. Kapattım. 4 zincir, bir pıtırcık, 3 zincir, ikinci pıtırcığım. Araya bir zincir, bir yandaki yuvaya. Eğer eliniz serbestse isterseniz o aradaki bir zinciri de çekmeyin ki bu kenar marullama yapmasın arkadaşlar. Ben şu an elimden geldiğince sıkı alıyorum oradaki zinciri. Bir pıtırcık, 3 zincir, ikinci pıtırcığım. Bir yandaki yuvaya 3, 4 dolgulu bir fıstık, üzerine bir pıtırcık. İsterseniz pıtırcığı bir tane de yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şimdi buraya fıstığımın tepesine arkadaşlar 3, 4 dolgulu bir fıstık. Kapattım. Bir pıtırcık, 3 zincir, ikinci pıtırcığım. Şimdi dönüş için bir zincirimi çekeyim. Aynı yere bir tane daha almayacağım. Rahat döneceğine inanıyorum. Hemen yandaki yuvaya bir fıstık, üzerine bir pıtırcık. 3 zincir, ikinci pıtırcığım. Şöyle bir göstereyim. Şimdi şu köşe noktasına kadar gelelim. Aralara bir fıstık üzeri pıtırcıklarla köşe dönüşünü beraber yapalım. Şuradaki bağlantıyı da beraber yapacağız. Buraya bir tek fıstık yapayım, üzerine duruşu nasıl ona bir bakalım.
Evet, buradaki dilimin üzerine de kenar oyasını yaparak geldim. Burada yine tek fıstık aldım. Üzerine pıtırcığı yaptım. Gene bir tane zincirle hemen yandaki yuvaya geçiyorum. Güzel duruyor. Hiç artırma yapmamıza gerek yok. İki fıstık yapmamıza gerek yok. İki tane pıtırcık olduğu için zaten fıstıkların üzerinde kastırma yapması mümkün değil. Sadece belki marullama yapabilir. Aradaki tek zinciri kaldırabiliriz belki. 4 dolgulu bir fıstık. Şimdi burada da arkadaşlar bu tek fıstıktan önceki yuvaya kadar iki tane daha yapalım. Evet, buradaki kenar tekli fıstıklarımızı yaptım. Şimdi burada iki dilimi bağlantı yapacağız arkadaşlar. Burada bir tane fıstığım kaldı, yuvam kaldı. Fıstıktan önceki. Buradan şimdi 4 dolgulu fıstığımı alıyorum. Kapatmadan ipimi doladım. Buradaki tekli fıstığın yanındaki ilk yuvadan da ikinci fıstığımı alıyorum. Aslında şu ortadan alsak güzel durur muydu? Durmazdı sanırım. O yüzden almayacağım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi buraya da iki tane pıtırcık yapalım. 1, 2, 3 zincir. İkinci pıtırcığım bir zincir bir yandaki yuvaya geçişimi yaptım. Tek fıstığımı kapattım. Şöyle ortayı bir göstereyim arkadaşlar, bakın. Buradaki iki dilim arasına bu tek fıstıktan bir önceki yuvadan bir fıstık aldık. Kapatmadan buradaki tek fıstığın yanındaki yuvadan da ikinci fıstığımı aldım. İkisini birlikte kapatıp üzerine pıtırcık yaptım. Şu an bakın marullama veya kastırma hiçbir şekilde yok. Eğer marullama yaptığını hissederseniz şu aradaki bir zinciri kaldırıp direkt pıtırcıktan sonra fıstığa geçebilirsiniz, hiç zincir çekmeden. Yine burada da fıstık tepelerine birer tane fıstık yapıp üzerine pıtırcık yaparak dönüşümüzü yaptık. Kenar oyamızı tamamlayalım bu şekilde. Kenar oyamızı tamamladım arkadaşlar. Modelimizin son haliyle sizlerleyim. İpimizi burada koparmadım. Diğer platformlardaki hesaplarım için de kısa bir video almam gerekiyor. Gerçekten iki yönlü olarak da gayet rahatlıkla tercih edebileceğiniz günlük kullanıma, çeyize ve siparişe çok yakışacak bir model. Dantel edasıyla farklı ve gösterişli bir model. Ben 3-4 renk çalıştım. Sizler dilerseniz 7 renk elinizde kalan parça ipleri değerlendirmek için her motifi bir renk yapabilirsiniz. Dilerseniz de tek renk olarak çalışabilirsiniz. Boyutumuzu sizlere şimdi ölçü olarak vereyim. 31 santim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir boyutta. Motifimizi örerken orta yeşil kısmı sizlere yine ölçü verdim. Elimizin fıstık boyutlarından dolayı farklılık gösterirse nasıl artırma yapmanız gerektiğini, büyütmeniz gerektiğini motifimizi örerken ölçüyle belirttim arkadaşlar.
Severek, keyifle ördüğüm bir modeldi. Umarım sizler de beğenir, benimle beraber yapmak istersiniz. Bir videomuzun ve modelimizin daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.